Selamünaleyküm. Bugün sınıfımıza yeni biri geldi. Acaba kim? Zaten bayağı kişi geldi. Daha birçoğunu yapmadım. Sabah uyandım. Kahvaltımı yaptım. Direkt koşup geldim. <laughs> Biraz saçlarım bozuk o yüzden. O zaman çok kişi olduğumuza göre gözlerimizi kapatabiliriz. Evet. Kişi Duru Yıldırım. İsmini ve soy ismini yazdığın için çok teşekkürler canısı. Artık bir teşekkürünüzü alırım canlarım. Evet, Duru Yıldırım'ı şimdi sınıfın çalışkanı ve örnek öğrenci ekleyeceğim. Arkadaşlar şöyle yapıyorum. Yap diyenleri yapmıyorum. Yapar mısın diyenleri, lütfen yapar mısın diyenleri, beni lütfen yapar mısın diyenleri, beni lütfen yap diyenleri yapıyorum ama yap diyenleri yapmayacağım. Nezaket çok önemli benim için. Sizce doğru değil mi? Bence lazım nezaket. Yap emir vermek. Yapar mısın rica etmek. Ben böyleleri yapacağım. Yapar mısın diyenlerim. Evet, güzel güzel yorumlar alıyorum. Çok teşekkürler. Beni koruyanlar oluyor. Kötülere karşı. Çok mutlu oluyorum yani. Şimdi durun. Arkadaşlar sizin de burada isminiz olmasını istiyorsanız hemen ilk önce like atın. Sonra abone olun. Ondan sonra bildirimleri açın. Ondan sonra paylaşabilirsiniz. Paylaşırsanız da çok mutlu olurum canlarım. Lay lay lom lay lay lom lay lom. Artık gel benimle ol. Oturup yıldızlarda kavuşalım dünyadaki neslimize. Oradaki sevgililer oturup birer birer. Evet şöyle. Duru'yu hemen yazalım. Arkadaşlar bir cansılar vardır bir de cadısılar. Hep bunu söylüyorum.
Yani hatta arkadaşlar bazen soy isminizi yazmıyorsunuz. <laughs> Gram geliyor. Ya ben her videoda size söylüyorum. Soy ismi olmayınca karışıyor arkadaşlar. Lütfen yani lütfen. Soy isminizi yazın arkadaşlar. Soy isminizi bak emir vermiyorum arkadaşlar ama sizin de benim de iyiliğim için karışmasın diye yapıyorum. Zaten 60 kişi olduk. 66, 67. O yüzden lazım. Daha da kişiler var. Hala da gelmesini bekliyorum. Biz en az 100 kişi olalım bana kalırsa. Herkesi ezberleyemiyorum canlarım. Ne yapabilirim? Çok kişiyiz. Tabii biz 1 sene, 2 sene, 3 sene, 4 sene, 5 sene, 6 sene, 7 sene, 80. Yani bunu bayağı ilerleteceğimizi düşünüyorum. O yüzden de herkese ezberlerim. Belki de herkesle oyun oynadıkça, herkese oyun mu? Oyun oynamıyoruz. Gerçek öğretmencilik oynuyoruz yani. Oynuyoruz. Her şeyde oynuyoruz. Gerçek yapıyoruz yani. Hemen Duru'yu sıfır çalışkan örnek öğrenciye yaptım. Arkadaşlar siz can olun. Ben de sizi çok seviyorum. Ben sizi zaten çok seviyorum. Ama cadısı olanları sevmiyorum. Yıldırım mıydı, Yılmaz mıydı? Yıldırım. Yıldırım. Kız 67. kişisin canım. Duru Yıldırım ismini ve soy ismini yazdığın için çok teşekkürler. Görüşürüz. Bye.